Herkese merhaba. Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane usulü şekerpare tarifim var. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Öncelikle şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için tencereye 2,5 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı da su ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 200 ml klasik bardak ölçüsüdür. Tencereyi ocağa alıyorum ve yaklaşık 25 dakika boyunca kaynatıyorum. Hafiften sarı altın rengini aldığı zaman altını kapatıyorum. Daha sonra yoğurma kabına 125 gram tereyağı veya margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir yumurtanın akını ekliyorum. Daha sonra bir su bardağı un ekliyorum. Sarısını da üzerine sürmek için yumurtanın ayırdım. Bu üç malzemeyi iyice yoğuruyorum. Daha sonra bir su bardağı un daha kullanacağım. Onu da kontrollü bir şekilde ekliyorum. 1 çay bardağı irmik, 2 yemek kaşığı pudra şekeri, tereyağı ve un birbirine iyice harmanlanana kadar karıştırıyorum. Daha sonra bir su bardağı unu da yavaş yavaş ekliyorum. Unun kalitesi, yumurtanın büyüklüğü gibi ufak tefek değişikliklerden dolayı un miktarını kontrollü bir şekilde ekleyin. Bir paket şekerli vanilin, yarım pakette kabartma tozu ekliyorum. Katı yağlı kurabiye veya bu tarz tatlılarda çok fazla yoğurmamanızı tavsiye ederim. Çünkü elimizin sıcaklığıyla yağ eridikçe sanki un ihtiyacı varmış gibi oluyor ve istediğimiz kıvamı elde edemiyoruz. Hamur toparlanması yeterli. Çok fazla yoğurmayın. Daha sonra ceviz büyüklüğünde parçalar alarak önce elimle yuvarlıyorum. Sonra bastırarak şekil veriyorum. İsterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Artık size kalmış. Şekerparelerin hepsine şekil verdikten sonra üzerine ayırdığım yumurtanın sarısını da her tarafına sürüyorum. 180 derecede 25 dakika pişirmeniz yeterli. Fırından çıkan şekerpareleri borcama alıyorum. Biraz daha dar olduğu için şerbetini daha kolay çekecektir. Şerbetini de ekliyorum. Önce çok fazla gibi görünüyor ama hepsini çekiyor. Sonuç itibariyle pastane usulü tatlımızı elde etmiş bulunmaktayız. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.